Hürriyet'te Cengiz Çandar tam da savaşma konuş zamanındayız demiş, başlıklı bir yazı yazmış. PKK ile ilgili olan dilimizi değiştirelim. Bölücü başı, terörist başı, terör örgütü gibi sıfatları terk edelim. Yeni dönem yeni dil gerektirir. Savaş dönemi dili kullanmayalım. Bu dille barış sağlayamayız. Eğer barış yapmak istiyorsanız muhatabınıza saygılı olmak zorundasınız. PKK lideri Abdullah Öcalan demek zor değil diyor.
Of, aman Allah'ım. Yani Cengiz abi de kaybettik.
Allah alem öyle bir şey.
Allah alem kaybettik. Kardeşim, komünizme karşı saygıyla, maygıyla baş edilmez. PKK terörü Marksist, Leninist, Stalinist bir düşüncedir. Ona bilim felsefesiyle, bilimle cevap verebiliriz. Bunun dışında bir model olmaz. Yani Marksist adamla anlaşmaya kalkacaksın. Marksist adam ne diyecektir? Arkadaş ben bölünmek istiyorum diyecek. E sen diyeceksin hayır. E o zaman savaşırım der. Adam diyecek ki arkadaş ben komünistim diyecek. E sen diyecek ki komünizme karşıyım. E ben savaşırım o zaman der.
Evet.
Ben diyor ki adam kendim de komünist olacağım, çevreyi de komünist yapacağım diyor. Hayır olmaz diyemezsin ki. Yani komünist ideolojinin gereğidir bu zaten. Yani komünizm yayılması gereken bir teoridir komünizme göre.
Hı hı.
Yani siz komünist olun da gerisine karışmayın demez Marksizm, Leninizm. Bütün dünyayı komünist yapacaksınız diyor.
Tabii.
Yani herkesi komünist yapacaksınız ve proletarya diktatörlüğünü kuracaksınız diyor. Bunu diyen adamla sen nasıl masa başında anlaşacaksın? Ne anlaşacaksın?
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Anlaşma olmaz. Fikri mücadele olur. Fikri mücadele bilim felsefesiyle olur.
Evet.
Yani Darwinizmin ve materyalizmin bilimsel deliller çürütülmesi, iman hakikatlerinin anlatılması. Başka hiçbir yolu yok.
Evet hocam.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.